Selamünaleyküm. Alien Isolation'ın 26. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son çekirdeğe giriş yaptık. Şimdi çekirdekten çıkacağız. Merkez reaktörü araştır bölümünden devam edeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi oyunu bir daha bir kaydetsek iyi olur. Nasıl bir şey lan? Buradan aşağı mı iniyoruz? Ana ne iş lan? Şu oyunu bir kaydedelim de. Çocuk sesleri geliyor olabilir. Bu arada hala daha Twitch'te canlı yayındayız. Chat ve son takipleri siz de sol tarafta görebilirsiniz.
Weyland-Yutani, building better worlds.
Weyland Yutani ne lan? Bismillah. Bismillah. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Oğlum o tepemizden aşağı inmesin. Ana. Terminale giriş yap. Apollo 1. etkileşim kaydı. 11.11.2137. Çüş. Sınıf. İnsan etkileşimi. Şirket için mesajlaşma talebi aldı. Weyland Yutani temsilcilerine giden ileti kabul edildi ve izlendi. 16.11.2137. Sınıf. Koloni Komiserliği olay raporu. Son Cristobal Medikal Tesisinde geçici acil önlemler başlatıldı. Daha fazla bilgi yok. Dur. 17.11.2137. Sınıf. Dış etkileşim satış siparişi alındı. Weyland Yutani operasyonel madde bildirgesi alındı. Doğrulandı ve yüklendi. 23.11.2137. Sınıf Koloni Komiserliği olay raporu. Merhaba. <laughs> Çocuklar beni gördü korktu ya. Sınıf Koloni Komiserliği olay raporu. Son Cristobal Medikal Tesisine başlatılan geçici acil önlemler genişletildi. Daha fazla bilgi yok. Başlatılan VY tarama direktifi Bu nasıl kod lan? 24.11.137. Sınıf. Tehlike muhafaza alarmı. Reaktör sistemlerinde doğrulanmamış taramalar özel emir 939 başlatıldı. Birinci öncelik numuneyi koru. Ana istasyonu karantinaya al, iletişimi kes. 11.12.2137. Sınıf. Sevastopol geliş kaydı. Yeni sakinler sentetik personel tarafından Apollo sistemlerine kaydedildi. Ripley Amanda seviye 2. Weyland Yutani Tyler Nina seviye 4. Weyland Yutani Samuels Christopher seviye 3. Weyland Yutani feda edilebilir. Ne diyorsunuz lan? 11.12.2137. Sınıf Tehlike muhafaza alarmı. KG 348 projesi tehlike laboratuvarında numune için canlı tehdit tespit edildi. Tehlike muhafaza alarmı düzeyi. Bu kadar mı oğlum? Bu şeyleri gizli tut. Speeding Ben Ransom, Weyland Yutani'nin yasal hakları satın alması ile şu kara kutunun aksaklık olmadan el değiştirmesi, çok pardon, her zamankinden daha fazla önem kazandı. Yasal hakların satın alındığını bilmeyen düşük seviyeli yetkililer gönderecekler. Onların kaybolan insanlar problemini duymasını ister misin? Ben bir çuval inciri berbat etmek istemem. Sen de istemezsin. Şu işi sakince ve sessizce halledelim. Onları ikinci kez düşündürmek zorunda bırakmayalım. Lan dur, yanlışlıkla çıktım. Peki ne yapacağız şimdi? Dur. Reaktör çekirdeği. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Hareket algılayıcı sadece baktığın falan filan.
You're on comms yet, Ricardo?
Aha.
I'm hearing. What's the news?
Apollo's running on Weyland Yutani protocols.
It's what?
Seegson sold out. Weyland Yutani are in control of Apollo now. It's refusing to lift the lockdown. It says there's something up with the reactor.
You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say.
Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed.
Oha. Oğlum ben böyle yerlerden korkuyorum ya.
Şimdi biz ne yapacağız? Oğlum ödüm koptu lan. Ananın amanın aman. Dur. Biz şimdi ne yapacağız? Abo. Dur. Reaktöre gir. Merkez reaktör içinde bilmeyen bir varlık olduğunda Apollo tehlike muhafaza alarmını düşürmez. Lan arkadaş ya. Tamam. Birincisini açtık. Tamam, onlar gidiyorlar. Aynen. Tamam, güzel. Tabii biz yine de çok ses çıkartmayalım. Şu ne?
It could be his house. Synthetics were on the fritz, so I found some guys to help me out. I sent Movement into a manufacturing room, but he never came out. Every door is locked, and he sure as hell couldn't fit through the air vent without a fight. We don't know what to do. It doesn't seem right to keep working without looking for him, but there's nowhere to look. Our shift's over soon. I'll report the incident to Waits and the marshals.
Hop. Şunu bir kaydedelim. Workshop. Biz bir yere gidiyoruz ama.
Please vacate area. Engineering access restricted.
Kamera mı lan o? Bir o eksikti. Ananı avradını. Ananın amcası buraya geliyor.
Lan. Lan bizim silahlarımızı falan da aldılar. Reaktöre gir. Bu kamerayı kapatmam lazım. Heh. Şimdi bir dakika, nereden gideceğim? Bizim böyle böyle ilerlememiz lazım. Lan Apollo bizim şeylerimizi de aldı, ekipmanlarımızı. Tamam. Şöyle gideceğiz. Vay arkadaş ya. Orada da kamera var. Kamera nereye kadar görüyor acaba?
Ananı avradını. Kamerayı nasıl kapatacağım ben? O ne lan? Hadi. Tamam. Şimdiki. Yalnız o kamerayı benim bir şekil kapatmam lazım. O buraya mı geliyor? Evet. Doğru gidiyoruz. Ötüp ötüp duruyor, bir dur ya. Bura kilitli. Kamera nereye kadar görüyor acaba? Sanırım buraya görmez ya. Ya burayı görmez. Bismillah. Tamam. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş baba ne? Bismillah. Bakın. Oğlum bizim bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Biz nereye gidiyoruz?
Neyse gidelim bak.
All local synthetics to reactor facility. Corporate interests must be protected at all times.
Tamam.
If you find this facility unstable isn't to your liking, please let us know.
Oğlum oradayken ben nasıl gideceğim? Bismillah.
We're experiencing a heightened
Vay.
containment hazard level today.
Ana. Yat aşağı. Hah ya, şimdi rahat rahat çalışabiliriz. Ama şoklu butonumuz bitti. Sanırım onu bir sefer kullanacaktım. Böyle bir çarpacaktım, sonra döve döve devam edecektik ama artık geçmiş olsun. Ne ya bize stres ya. Kökünden çözdük işte. Hatta da böyle streslerinizi kökünden çözün. Bu ne lan? He. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Bakalım o neymiş? Heh. Bu ne? Aga hiçbir şey çalışmıyor ki burada da. Yani şimdi tövbe tövbe. Heh. Hı.
Hadi. E ne oldu şimdi? Ona onu mu? Oğlum bu düşmesin tepemize. Bismillah. Oğlum biz nerelerden geçiyoruz? Nerelere atlatıyoruz? Neyse şimdi belli olur. Ne yapacağız? Ha, yaklaşmışız lan. Yanlı torç. Ha, burayı açtık. Tamam. Kepengi aç. Bu var ya, bu gidişattan ben hiç memnun değilim ha. Bu ne lan?
Ya ödüm koptu ya. Ananı avradını. E ben buna ne yapacağım ki? E ananın. İyi de buna bir şey yapılmıyor ki ya. Ananın. Bir dakika ya.
Don't run. I'm going to catch you.
Hı. Ya nasıl ya? Ananı avradını. Senin ananın. Ya <laughs> çıldıracağım ya. Ya o. Neyse seni her türlü öldüreceğim ben. Pardon. Eyvallah.
Why not ask me about Sevastopol's safety protocols?
A mı diyeyim B mi diyeyim? Ananı avradını. Ah kaçamadım. Oğlum bunlar harbi normal değiller ya. Ya öl artık ya. Tam vurup geri çık lan. Ne olur ölmeyeyim. Şükür. Of. Ona.
Hele yap baba yap. Oy, ne uğraştırdı bizi ya. Ana. He, burada müzik çalıyor. Bu ne? Abicim silah mermisi buluyoruz ama yani hiçbir işe yaramıyor ki ya. Ananı avradını. Bunu geç. Oy oy oy. Bu ne lan?
This could really do some damage.
Bu ne lan? SAPLAÇ silahı. Deneyeceğiz. Ne olur bu da androidler için bir şey olsun. Mekik modu. Mekik kodu. Ne böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Şef, talep edildiği gibi reaktör bakımına gidiyorum. Mekikleri arkamdan kapattım. İhtiyacım olan kod 6832. Bunu yazak lan. <coughs> Son anda. 6832. Tamam. Daha oğlum oradan çıkmayacağım. Bir tane geri geleceksin sadece. Elektrik dağıtımı. Reaktör bakımından inmen gerek. Flores, istasyonun her yerinde bölgesel voltaj düşüklüğü raporu alıyorum. İstasyonda işlerin çığırından çıktığını biliyorum. Fakat buradan elektrik dağıtımı ile ilgili hiçbir veriye erişemiyorum. Oraya inip tam bir sistem kontrolü yapabilir misin şef? Flores, eğer hala oradaysan güvenli bir yer bul ve bekle. Senin yanına geliyorum. Artık beraber hareket etmemiz gerek. Sanders öldü ve diğer mühendislerin en az 4'ü kayıp. O kahrolası androidlerden biri neredeyse kafamı kopartacaktı. Vallahi yaparlar. Bu yüzden etraftan bazı parçalar toplayıp bunlarla silah yaptım. O lere temiz bir delik açmak için yeterli güce sahip. En kısa sürede oraya geleceğim şef. Ana bu aldığımız şey herhalde ki. Aha neydi? 6832. 68 32. Aç. Tamam, şimdi şuradan silelim. Hı. Vay. Tamam, güzel. Arkadaşlar burada kalalım. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Alien Isolation'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.